Majesteleri neden hala geri dönmedi?
Ah, kraliçem, endişe etmeyin.
Ah. Ah.
Kraliçem.
Yinşen nerede?
Kraliçem, majesteleri burada.
Ha. Yinşen.
Anne. Anne, seni kaygılandırdım.
Yinşen.
Lütfen affet beni.
Geldin ya, bu yeter. Ah.
Artık saraya dönebiliriz.
Ben dönmeyeceğim oğlum. Handan, Handan, Handan benim toprağım, benim evim. Hayır. Buradan bir yere gitmem ben. Li, teşekkür ederim. Verdiğin sözü tuttun. Buraya getirdin beni.
Kraliçem, bu yapmam gereken bir şeydi. Ama ne yazık ki her zaman yanında olamadım.
Li, sen benim için yeterince şey yaptın zaten. Ah, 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 ah. Yinşen. Yinşen oğlum, sen de ye biraz. Küçükken bunu çok severdin. Bunu iyi hatırlıyorum. Hadi ye biraz. Tadı nasıl? Hala aynı mı?
Evet. Tıpkı çocukluğumda olduğu gibi.
Benim biricik oğlum. Her şey için özür diliyorum. Anneni affedebilir misin oğlum? Ha?
Beni gerçekten affedebilecek misin?
Evet.
İçim rahat artık. Ne mutlu bana. Ne mutlu bana. Li, sen de biraz ye canım. Ha? Hadi.
Anne. Anne!
Kraliçem.
Anne!
Kraliçem.
Anne. Anne.
Anne, beni bırakma.
Beni ikna etmeye çalışma Li John. Kararımı verdim. Benden sonra cenazeyle sen ilgilen.
Merak etmeyin. Ne gerekiyorsa hepsini yapacağım.
Hı hı.
Sizi bütün Çin halkı seviyor. Diğer halklar da saygı duyuyor. Barışa yaptığınız katkı için herkes size minnettar.
Umarım doğru seçimi yapıyorumdur Li John.
Lady Lee, yolunuz açık olsun.
Usta Tian, Lu Gujian Usta mahir bir demircidir. Neden ona gitmiyoruz?
Haklısın. Liu Gujian'ın kılıçları gerçekten çok kalitelidir ama onun ustası kimdi? Bu sanatı kimden öğrendiği hakkında fikrin var mı?
Emin değilim ama şu Furen olabilir mi?
<laughs> Kesinlikle öyle.
<laughs> Doğrusu en iyi demircinin kadın olduğuna inanmak zor geliyor.
Kadın olduğunu kim söyledi?
Şu Furen kadın ismi değil mi?
<laughs> Yanlış anlamışsın. Şufuren değil. Şu furen. <laughs> Şu ve furen.
<laughs> Şimdi anladım.
<laughs> Ve bir erkek. Geldik.
Burası mı? Usta Tian, düzgün bir dükkanı yok mu?
<laughs> Önemli olan görüntüsü değildir, kişinin sanatıdır. İçeri girelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.